Abiye bir şeyler çaktırma.
Oğlum, ben bu ejderin kafasına sıkarlar sandım. Ama öldürmediler.
Ne için geldiğini öğrenmeden adamı öldürmezler abi. Korkma.
Ya oğlum şuradan hassar alıp çıkıp gidecektik. Şimdi bir de ejderi kurtarma çıktı başımıza.
Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Var aklımda bir şeyler.
Ne yapacağız?
Adamımız bu.
Oğlum adamın arkasında ordu var lan. Korkut, oğlum bunlar niye sürekli bizi şapur şupur yapıyor lan?
Ne bileyim abi.
Ay maşallah. Demek siz benim evime yanınızda bir tetikçi getirdiniz. Bilmeden, öyle mi?
Adam bizi kandırdı ya Hassar.
Evet. Yani sizin gibi yüksek bir şahsiyeti öldürmek istemiş.
Bu arkadaşlar son anda adamın tetikçi olduğunu fark edip engel oldular amca.
Bundan sonra siz hep benim yanımda olacaksınız. Sizi yeğenlerimden, evlatlarımdan, kardeşlerimden ayrı tutmayacağım.
Eyvallah.
Tetikçiyi ne yaptınız?
Depoda amca, yakaladık.
Onu kendi ellerimle canını alacağım.
Ha, iyi olur.
Açın kapıyı. Çık dışarı. Çık da cesaretini yüzüme karşı göster. Beni ne hükümetler devirmeye, yok etmeye çalıştı da başaramadı. Sen kimin adamısın, çık da söyle.
Oğlum, ben bu ejderin kafasına sıkarlar sandım. Ama öldürmediler.
Ne için geldiğini öğrenmeden adamı öldürmezler abi. Korkma.
Ya oğlum şuradan hassar alıp çıkıp gidecektik. Şimdi bir de ejderi kurtarma çıktı başımıza.
Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Var aklımda bir şeyler.
Ne yapacağız?
Bunlar Ejder'i öldürmeden önce illaki bir huzura çağıracaklar. Kim için çalıştığını öğrenmeye uğraşacaklar. Bizim için en iyi fırsat o an abi. Onlar Ejder'e odaklanmışken biz de ortalığı temizleyeceğiz. Ama Ejder'in de bize yardım etmesi gerekiyor.
Lan oğlum adam kilit altında nasıl yardım edecek?
Evet, kilit altında. Ona bir emanet götüreceksin.
Lan Ejder. Ejder.
Allah belanızı vermesin lan. Oğlum iyiliği bile ipin ucuna astınız lan siz.
Başına buyruk davranmasaydın ne yapalım?
Çıkarın beni oradan. Adamlar benim derimi yüzecek yahu.
Ha, ben de o yüzden geldim işte. Şimdi biz bu adamı senin elinden kurtardık ya.
Evet.
Bize yukarıda bir izzet, bir ikram. Ama seni keseceklermiş.
Sen gül öyle. Darlama beni Hamdi. Darlama. Bak gider bülbül gibi öterim. Görürsün günde.
Tamam lan tamam kes. Bak şimdi. Bunların içinde malzemeler var. Bunları birleştiriyorsun.
Tamam mı? Sonra kapının açılmasını bekle. Korkut'un bir planı var.
Bir plan olsa iyi olur.
Tamam. Şimdi benim gitmem lazım. Yukarıda yemek bekliyor. Kuzu çevirme yapmışlar. Yiyeceğim. Soğumasın. Sakın kökünü.
Çıkarın şunu.
Tamam. Lan kardeş demiştim size. Kaçma lan. Gel buraya. Kardeş kardeş öyle sulu sulu öper mi?
Sen kimin adamısın dedi bana.
İndir şunun ucunu ya.
Oha! Rutkay, Rutkay. Ne istediğini şimdi anladım.
Rutkay açmıyor mu hala?
Vallahi Türkiye'ye girdiğimizden beri on defa aradım açmıyor. Burnuma kötü bir koku geliyor.
Neyse. Konuştuğumuz saatte konuştuğumuz yerde olalım yeter. Vallahi benim içim kıyıldı. Şuradan bir şeyler alalım da sonra yolumuza devam edelim. Abi sen adamın yanında kal. Ben bir telefon edeyim geleyim.
Al oğlum, bizim telefona kıran mı girdi? Bununla ara.
Ya abi isteseydim senden alırdım zaten. Niye zorluyorsun?
Bak bunlar hep sevdadandır aslan. Sevdadan. Çocuğun yüreği yanık. Sevdiği kız babası gibi gördüğü adamın yavrusu çıktı. Atarlı davranması o yüzden işte. Yoksa bakma senin dükkanı falan öyle dağıttığına. Aslında pırlanta gibi çocuktur o. Pırlanta. Senin de hiç sesin çıkmıyor be.
Bu Hamdi'ye çikolata vermeyeceğim. Şekeri çıkıyor.